Kaleyi alıp elimi zayıflatmak. Akıllı bir hamle.
Şahtan sonra kale. Ya da şahı koruyan kale.
Çabuk söyle, nereden gireceğiz?
Şuradan. Nöbetçileri ben hallettim.
Köşeye sıkıştınız şehzadem. Geri çekilmeyecek misiniz?
Geri çekilmek yalnızca saldırana cesaret verir.
Selamünaleyküm.
Dışarıda bir maraza var herhalde şehzadem.
Satrançta sükunet esastır Mesut Ağa.
Veziri ortaya sürmek cesaret işidir şehzadem.
Yaşamak da cesurların hakkıdır.